Herkese merhaba. Bugün sizlere Skoda markasının yenilenen Kodiaq R S modelini tanıtacağım. Skoda'nın S U V ürün gamındaki amiral gemisi Kodiaq'ın R S modeli yenilendi. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda R S modellerinin karakteristik özellikleri olan siyah renkli dış tasarım detaylarıyla öne çıkan yeni S U V, Crystal Lightning imzalı ön ızgara ve çerçevesi, dış ayna kapakları, cam çerçevelerinin üst kısımları, tavan rayları ve D sütunu gibi yerlerde parlak siyah rengini vurguluyor. Yeni Skoda Kodiaq'ın rüzgara karşı direncini azaltan aerodinamik özelliğe sahip sportif ön tamponda yer alan parlak siyah detaylar otomobilin dinamizmini vurgularken arka bölümde bulunan Skoda yazısı ve model adı da siyah renkle eşleştirilerek tasarımı tamamlıyor. Güncellenen R S logosu Kodiaq'ın bagaj kapağında ve motor ızgarasında konumlanırken R S'e özel olarak sunulan yirmi inç Elias alaşım jantlar parlak siyah kaplamayla şık bir görünüm sunuyor. Aracın yüksek güç çıkışına uygun boyutlandırılmış frenleri yedi koltuklu versiyonda ön aksta iki pistonlu kaliperler içeriyor. Kodiaq R S sekiz farklı dış renk seçeneği ile tercih edilebiliyor. Animasyonlu karşılama efekti ile köşe aydınlatma fonksiyonuna sahip Full L E D Matrix ön farlar ve animasyonlu sinyallere sahip Top L E D arka aydınlatma grubunun yanı sıra K C Advanced sistemi, Open on Approach ve Walk Away Locking özellikleri yeni Kodiaq R S'te sunulan standart özellikler arasında bulunuyor. D C C Pro sistemi ise konforludan sportif sürüşe kadar on beş farklı ayarı bünyesinde barındırıyor. Yeni Kodiaq R S, Eco, Comfort, Normal, Sport, Individual ve Snow sürüş modlarını da standart olarak sunuyor. Aracın içine geldiğimizde yeni Kodiaq R S'te sunulacak R S Suite tasarım seçimi kırmızı kontrast dikişli, entegre baş dayalı, siyah delikli deri spor koltuklar karşımıza çıkıyor. Ön bölümde elektrikli olarak ayarlanabilen ve hafıza fonksiyonu bulunan baldır destekli spor koltuklar yer alıyor. İç mekanın birçok unsurunda olduğu gibi tavan döşemesi de sportif siyah renkten oluşuyor. Paslanmaz çelik pedal kaplamaları iç tasarımdaki bütünselliği korumak adına dahil edilirken ön kapı eşiklerinde de Kodiaq yazısı dikkat çekiyor. Ön ve arka akustik yan camların lamine olması iç mekandaki konforu daha iyi ses yalıtımı ile arttırıyor. Kodiaq R S'te on inçlik sanal kokpit ve on üç inçlik multimedya sistemi standart olarak sunuluyor. Müzik keyfini kesintisiz multimedya deneyimi ile birleştirebilmek için ise on dört hoparlörden yedi yüz yirmi beş watt güç çıkışı bulunan Canton ses sistemi de yeni Kodiaq R S'te yer alıyor. iki nokta sıfır T S I benzinli motor önceki nesile göre yirmi beygir artışla iki yüz altmış beş beygir güç çıkışı sağlıyor. sıfır yüz kilometre hızlanmasını yalnızca altı nokta üç saniyede gerçekleştiren bu motor maksimum dört yüz Newton metre torka ulaşıyor. Gücün dört tekerleğe dağıtımı ise standart olarak sunulan yedi ileri D S G şanzıman ile sağlanıyor.
Yenilenen Kodiaq R S iki bin yirmi beş Mart ayından itibaren Türkiye'de satışa sunulacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.